Devam ediyorum. Devam ediyorum. Önümde minibüs var. Onlara güvenmiyorsunuz. Bir aracı sollarken sollamayacağız. Sınavda sollamayacağız. Ama bir aksilik oldu, sollamamız gerekiyor. Ama sınavda sollamayacağız. Aksilik oldu, sollayacağız. Sol sinyal verdik. Sol aynaya bakıyoruz. Geçiş müsaitse sola geçip düz gidip ondan sonra sağ sinyal verip arabanın önüne geçiyoruz. Ama bu arada da biz ışıklarımıza geldik. Bu giriş ışıkları da çok kısa. Buranın bir avantajı şudur. Bayır aşağı olduğu için hiç titretmeye gerek yok. Zaten freni bıraktığın zaman araba kendi kendine gidecek. Kırmızı yanıyor. Durmam gerekiyor. Debriyajı sonuna kadar bastım. Hafif frenden geldim. Ama buranın kısa yandığını biliyoruz. Durdum. Durunca ne yapıyorum? Hemen kalkış vitesi 1. Her durduğumda 1. Freni bıraktım. Bayır aşağı zaten kendi akıyor. Gazdan besledim. Debriyajından hareket ettirdim. Debriyaj biraz sabit kalıyor. Gittikten sonra debriyajdan ayrılıyorum. Sağ sinyal. Eğer bir sefer sinyal vermezseniz kalırsınız. Yol uygun olursa bir de dönebilirsiniz, iki de dönebilirsiniz buraya. Bir len geliyoruz şimdi. Sağ sinyal. Tam girerken, bakın öndeki araçta fren. Tam girerken şurada çok hafif bir fren, debriyajsız hafif bir fren bırakın. Direksiyonu sabit tutun. Bak kendi kendine dönüyor. Direksiyonu topluyorsun. Gazla besliyorsun ve arabayı ikiye alacağız. Gazı bırak, debriyaja bas, ikiye al, debriyajı bırak, gaza bas. Daha sonra başlangıç noktasına doğru gidiyoruz. Bu da sınavımızın bitişi demek. Sınavda eğer siz sürerek bitiş noktasına gelirseniz geçtiniz, başarılısınız demek. Eğer başarısız olursanız zaten yolda iniyorsunuz, direksiyona ben geçiyorum. Son, bu da çok önemli. Çünkü buraya sağ sinyal verip giriyoruz. Eğer sinyal vermeden girersen kalırsınız. Özellikle dikkat edin, geldik. En arkada bir yer bulduk boş. Yavaşça